Hop! Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle Total War Warhammer'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi bu e, yarım akıllılar bize e, sakalımız hakkında yorum yapmıştı. Biz de onlara inat sakalımızı bağladık bu bölümde. Şimdi burada askerlerimiz iyileşiyor idi.
Send me to vengeance!
E, bir birkaç tur beklesek mi yoksa devam mı etsek diye düşünüyordum ben.
By the ancestors, no.
Ha, beklememiz gerekiyormuş. Tamam, tur salacağız. Tur salacağız. Neymiş? Hala baş bölgelerinin biriminde emir bilgisi yapabilirsin. Gümüş yolu. Gümüş yolunda ne abi? Bir daha alabilir miyim? Hala baş bölgelerin birinde emir bilgisi yapabilirsin. Peki gümüş yolu. Gümüş yolunda ne yapabiliyoruz?
Summon me if you dare. For the wisdom of Valea.
Yok, onu değil. Kazakarak. Kazakarak. Buna, bunu versek bin sekiz yüz yok, işim olmaz. Garnizon ayrıntıları, bina şeysi, lord yetiştir, kahraman yetiştirebiliyor muyum? Hala yetiştiremiyorum, vay be. Ne binek, e, sütunlar. Şimdi bu neymiş abi? Seçili yerleşim yerini yeniden adlandır var. Aha, burada e, atalara saygı göster. Yi- Atalara saygı gösterelim biz ya. Tamam, yardır. Atalara saygı gösterelim, gösterelim ki asayişimiz artsın. Asayiş çünkü yüze geldi mi e, sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Yalnız şu var ya, şu konuşmamı öyle bir engelliyor ki sakallarımı böyle sanki bir hep aşağı çekiyormuş gibi. Ey, ey, böyle bildiğin hep aşağı çekiliyor böyle sakallar ya.
Summon me if you dare.
Evet, şimdi cüceler omurlar asla bitmez, tamam anladık.
The grumblings of dwarfs never cease. Some that remain in Karaz-a-Karak have the nerve to make trouble in your absence.
Asayişi en az on asayiş sağla diyor. Peki.
Take steps to reassert control over your mountain.
Şimdi nasıl yapacağız abi, buradaki asayişi nasıl arttırabiliriz? Ee, nüfus fazlasına ihtiyacım var. Cüce karakolu bu bina inşa etmeye. Ha. İhtiyacım var mı ki? Ha. Bu neymiş abi? Cüce karakolu. Bu da cüce. Ha, o diğerleri için, anladım. Anladım hocam. Ee, peki. Bu da asayişi arttırmak adına bina, bina, bina başına değişim. Asayiş dengeleniyor diyor. Peki asayiş orada dengelensin abi. Şimdi biz şuraya pusu atacağız.
Retake the realm!
Ama bu elemana bir tur daha lazım. Ee, bir tur daha bekleyecek.
Ha ha!
Bu eleman da bekleyecek çünkü asker basıyor şimdi. Buradan teknoloji araçlar. Tamam, artık gidebilirsin sen. Alet pazarı, alet aletçi geliri artı beş. Ha. Peki bu neymiş abi? Yetiştirme maliyeti. Levi me- me- menzilli birimler. Peki. Onu menzilli birimler önemli benim için. Ben menzilli birim çok severim. Menzilden menzilden çıtır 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 yapıştır, yapıştırmayı çok seviyorum. Kanımda var. Lanet olsun ya. Lanet olsun. Birazdan ama gideceğiz o tarafa doğru. O da aklımızda. Attık hafızaya. Beyin bedava. Değil mi? Hafızaya attık onu. O bizde şu an. Şimdi
Be sure to make use of the underway when moving your folk around the mountainside.
yer altını kullanarak halkınızın dağlar arasında gezinmesini sağlayabileceğinizi unutmayın efendim.
Much time can be saved when travel.
Yerin altında yapılacak seyahatlerin epey zaman kazandırabilir. Pekala sen ya şimdilik öyle dursun.
Good! Grimnir's axe thirsts.
Pekala baba. Hmm. Ben şurada bir yolu kapatayım.
Beards in belts.
Hatta şuraya geleyim. O saldıracaksa saldırsın baba. O saldıracaksa saldırsın. Şimdi bunlar bunların olayı ne? Grungin e, sütunları. Bunlara e, bakayım bunlarda neler varmış? Cüce savaşçıları. Tamam. O paramız biraz e, artsa ondan sonra mı şey yapsak acaba? Bilemedim ki şimdi.
To war!
Buna biraz daha e, asker vereceğiz. İlk binaya silah deposu, silah deposu. Bu binaya silah deposu yapmamız lazım. E, silah deposu. Nasıl yapacağız bunu? Cevher madeni, klan kışlaları, toplantı salonu, karakol, büyük sığınak, cüce hisarı. Bu neymiş abi? Cüce karakolu. Buna da bir cüce karakolu yapalım. Buraya da bir öyle kalsın bu. üç tur diyor.
Time for a reckoning.
Ama bu elemana birazcık da asker vereyim. Madenciler değil de baltacı vereceğim.
I agree.
Baltacımızı verdik. Devam edelim abi. Politikada zaten bir ilerleme yaptık. Bakalım bize saldıracak mı bunlar şimdi?
Evet, saldıracaktı. Bu belli, çok belliydi zaten. Savaşa kendimiz savaşıyoruz. Kendimiz sakalımıza laf eden o ga-, dallamaları kendimiz indireceğiz. Lan yalnız ne biçim okluymuş lan o. Bir okçusu var bunun. O nasıl bir okçu lan öyle? Zibidiye bak. Evet, e, fraksiyon liderimizin şeyleri var burada. Aa, bu, bu ne böyle? Değişik olmuş burası. Şimdi bu elemanlar buradan başlayacak. Tamam. Normal görünüşe geçelim. Yani fa-, pek fazla bir, e, değişiklik yapamayacağız.
Miners!
Mayıncıları nereye koy-, koyabiliriz? Ma-, mayıncı ne ya? Madenci. Onlar bir orada dursun bir bakalım.
War of vengeance!
Bunları şöyle yapacağım. Ee, diğer okçular nerede abicim?
Taking aim!
Yok şöyle değil de şöylemesine. Şöylemesine alın bakalım bunları.
Dwarf warriors!
Bunları bir diyeceğim. Bunlara bir diyeceğim.
The clans unite!
Bunlara iki diyeceğim. Tamam mı? Bunlara
Dwarf warriors!
üç diyeceğim.
The clans unite!
Bunlara da dört diyeceğim abi, tamam mı?
Grudge thrower!
Tamamdır abi. Bu elemanları da şöyle koyacağım. Bunlar ne, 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 şöylemesine git ha. Buradan bombalayacağım bunları. Şimdi bunlar böyle dedik.
Dwarf warriors!
bir, iki, üç, dört.
Vengeance!
Güzel.
For mountain and hall! Let the vengeance begin!
Madencilerimiz. Abi bir, iki, üç direkt dağılacak. bir,
On the way! For the High
You may use the
iki,
King!
hills, valleys, and stranger formations of
iki,
Strike
this place to your
üç,
out!
advantage, Commander. The terrain can
Nothing be
dört.
conceal your forces.
sluggish!
Böyle gelecek.
Move now! Quarrelers! Take them down!
Mümkün oldukça okçular mümkün oldukça
For the ancestors!
ön saflardakilerini bir oklasınlar. Bunlar niye gelmiyor? Abi herkes R.
We demand blood!
Hızlı hızlı.
Look!
Evet, bunlar gelmemeye kararlı. Ben de uzaktan uzaktan vurabilirsem bunları vuracağım. Uzaktan uzaktan. Siz gelmiyorsunuz ha? Siz gelmiyorsunuz. Tamam, görüşeceğiz.
Miners!
Ha, yer değiştirdi bunlar.
Ne yapıyor abi bunlar? Bunlar yer değiştiriyor, bir şeyler yapıyor.
For the...
Gelin bakalım şöyle şuraya.
Kill the orcs!
Bunlar ne yapıyor abi?
Fire on the foe!
Bunlar abi uzaktan ok oklamamız lazım bunları bizim ya.
Show us the target, Lord!
Bunlarla da bunları ok e, şey yapacağız. Bunlarla da buna saldıracağız.
Let the vengeance begin!
dört nerede abi, dört?
For mountain and home!
Ha.
Come on!
Dörtler de böyle.
Valea bless our aid!
Okçuları önden gönder abi. En yakındaki target'a ateşleyin abi.
Understood! Quarrelers! Kill 'em all in Bane's reach!
Biraz biraz geliyorlar ha.
Yes! Moving out! Dwarf warriors! Get moving! Kazuk! Down! Yes! Vengeance!
Hadi bakalım.
War of vengeance!
Herkes R. Hızlı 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 hızlı. Oo. Oo, tamam güzel. Bizim katapult canavar gibi iş yapıyor burada.
Grudge thrower! Quarrelers!
Şunlara dal.
Anat! Kazuk!
Saldırın abi. Mayın, madenciler hadi. Hadi madenciler.
Quarrelers! Killers! Killers!
Okçular iyi iş yapıyor burada.
Kill the orcs!
Abi siz şuradan saldırın bunlara.
Ordnance ready!
Şunların lorduna saldırın siz, tamam mı?
Dwarf warriors! Anu! Pump those dwarven legs!
Kill!
Castle!
Siz şunlara şöyle saldırın abi.
Troops come under
Dal.
We plow through!
fire, Commander. Have them find cover or eliminate the source.
Hammer us! Will do! Yes, Lord! Kazuka Kazaki Ha!
Aa, onları yedik, tamam. Dalın abi şunlara.
Quarrelers!
Abi bunlar kaçsın.
Yes!
Bunlar buraya dalsın, tamam mı?
Ready!
Tamam, okçular kaç abi.
Quarrelers!
Okçular kaçsın.
Yes! Be it ready! Range fire!
Koşun abi, koşun abi.
Range fire! We demand blood!
Koş abi, nerede bizim katapult?
Grudge thrower!
Katapult nerede? Şunlara bir sık bakayım sen.
Hammer us! Dwarf warriors! Let the vengeance begin!
Tamam, burada bunları yiyoruz.
Killers! Pump those dwarven legs!
Nothing can stop us! Warriors!
Hücum abi, hücum, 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 hücum.
Range fire! Range fire!
Abi şuna saldır.
For the High King!
Okçular kaçın abi siz.
Plow through!
Tamam. Şu lavuğa bir saldırın artık ya.
The targets well!
Heh. Şu lorduna bir saldırın Allah aşkına.
For the ancestors! Dawi!
Understood, Lord!
Charge!
Şu lordunu istiyorum ben abi. Lordu ölmek üzere. Hadi. Hadi gözünüzün yağını yediğim. Yürü.
Down! Yes!
Hadi bakalım.
Move!
Sen de öyle hızlı hızlı git.
Dwarf warriors! Ready to serve! Fight!
Hadi saldırın abi.
Hammer us! War of vengeance! I vengeance!
Abi çok güzel, korkaklar savaşları kaçıyor.
Kraven warriors run from the battle, my lord.
It is a reckoning!
Round them up and send them back to the fight.
Saldırın abi, hepiniz şuna saldırın. Gözünüzü seveyim. Hadi alın alın alın.
Ruby blood! Answers out!
Salmayın onu aradan.
Ranged firepower ready!
Şuna aynen. Şuna.
Aru! I have a slayer's anger and yearn to expel it!
Get your beards bloody!
Hadi ölmek üzere. Hadi aslanlarım ya. Aferin lan size. Lordlarını da yaralayalım. Hadi. Tam da arada kısılı kaldı ha. Kaçacaklar tabi abi. Bak aha düştü. Lordları düştü abi. Lordları düştü. Muharebeyi sonlandır diyoruz. Ve muharebeyi sonlandırıyoruz. Ee, lordlarınız düşerse böyle olur tabi ya. Tabi böyle olur. Yeah. Bir savaşı daha kazanmış olduk. Bir kat'i zafer daha. üç yüz yirmi dört gayme şey yaptık. Evet. İdam da ettik herifleri. Efsanevi Lord. Tamam. Tamam yine. Hadise mesajları. Tamam. Şunu nasıl kapatabiliyoruz ya? Ben çözemedim ama. Oha ben nerelere gittim? Hah, gel böyle. Gel böyle. Ha. Çok güzel. Şimdi.
Send me to vengeance! Throne bearers, move!
Şimdi oraya pusu kuracağız ha arkadaşlar. Oraya pusumuzu kuracağız. Lan gitme. Şimdi bizim buradaki elemanımız ne durumda?
For the wisdom of Valea, as the High King commands.
Bu yetmez ki buna abi. O, o, o kadar asker yetmez ki buna. Yetmeyeceği için zaten hani bir şey yapamıyoruz ya. Biraz money lazım. Money. Evet, buraya gelmemizi istiyor. Peki buraya geleceğiz. Okay, no problem. Şimdi şurada bir tur. Tamam, ilk önce şuna gideceğiz.
Throne bearers, let's march!
Bu ordunun sefer haritası ilerleme menzilini arttırır. Savaşta dinçlik yorgun oluyormuş. Savaşta dinçlik yorgun. Muhaberenin başlaması devre dışı yetişti mi? Aa, o zaman olmaz tabii canım. Tamam, şimdi neler verdiler bize? Kuyu kazan, fıçıcı, atarünü. Tamam, ekstra bir şeyimiz yok. Yeteneklere gelelim hemen. Temerrüt. Zindelik kaybı azalması düşük. Taklitçi. Şıpanı. Tamam ya, bunu ona, ona verdim. Şimdi hazır gelmişken
For the Karazhan Core.
iki dalda sana asker birimi vereyim. Ve devam ettirelim abi. Hani askeri birim önemli. Çünkü bizim ana ordumuz orası. Şimdi oradaki ordu sayımız düşerse yanarız. Bakalım bizim düşmanlarımız, sakalımıza laf eden tırrekler neler yapacak? Şimdi sıra ge- gelmek üzere onlara. Oha, kaç tane ş- ülke mülke var ya.
Consider varying your tactics when maneuvering in the face of the enemy, my lord. Placing an ambush or setting a defensive camp may bring about victory where a straight engagement would fail.
Kurnazca yürütülen diplomasi yoluyla ya da doğru uygulanan gözdağıyla yeşil derililer kendilerine katılması için kanlı mızrakla ikna etti. Vay be. Pekala. Eğer öyle oluyorsa öyle olsun.
Ha ha!
İyi bakalım. Bunları yavaştan bir hareket ettirelim. Ee, nereye gidelim? Mesela bunlar kim? Ha, ölüm geçidi. Hey maşallah. Hey maşallah maşallah maşallah. Bunların lordu kim? Kızıl dişlilerle savaştaymış bunlar. Ee, bunlar yeşil derililer. Bunlar kimin, burası kimin kalesi? Kabuklu göz. Kabuklu gözüm. O zaman e, biz şimdi kimlerle savaştayız ona bir bakalım. Diplomasiye bir gelelim. Diplomasi. E, Ben kimlerle savaştayım? Kabuklu göz, kızıl dişler, yeşil deriller. Ee, d- savunma müttefikleri bunlar. Ee, askeri müttefiklik yok. Ticaret ortağım bunlarmış. Tamam. Ee, yani kabuklu göze saldırma ihtimalimiz olabilir. Peki.
To war!
Boş değil bizim ordumuzda.
Shoulder axes, lads. We move.
Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Biz bizim bununla aynen dostluğumuz var. Şimdi dostluğumuz var aynen. doksan iki ilişki çok güzel. Şimdi ilk önce bir teknolojiyi araştıralım. Cephane cüce menzili aynen. Usta işi arbeletler. Menzil arası tamam. Usta işi arbeletler. Ee, güruhu topla. Cüce krallığı, klan, milis talimi. Yakın dövüş savunması. Peki. Cüce hazineleri, yerleşim yeri geliri. A- aynen şunu yapacağım ya. Biraz artında artıya geçmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bakalım buradan aşağıdan birileri gelecek mi şimdi? Şimdi kabuklu göze ben dalacağım. Kabuklu göz. Kabuklu yani. Gözü kabuklu herifin. Arkadaşlar kabuk kabuklu yani. O kabukları sıyırmanın vakti geldi. Ben kabuk yolmayı çok severim gerçek hayatta yani. Biz de bunu yapacağız. Biz de bunu yapacağız.
Right.
Hadi bakalım.
To battle!
Tamamdır. Dalıyoruz abi. Dalıyoruz. Yeni lordumuzla bakalım nasıl bir icraat yapacak yeni lordumuz, göreceğiz. Evet, şimdi gel gelelim bu işe.
Miners!
Haydi bakalım. C T R L bir diyorum abi ben bunlara. Ve ben bunları nereye göndersem? Ee, buraya falan koyabiliyorum. Aa, buralara koyamıyorum. Peki. Oo güzel. Oo güzel. Buralara da koyabiliyorum demek ki. Madencilerle falan demek ki yardırabiliyorsun ha. Vay be. O zaman diğer madencileri de C T R L iki diyorum.
Let the vengeance begin!
C T R L iki diyerekten, e, ben bunları aslında buraya falan göndermek isterdim ama ne oluyor lan? Oğlum buraya benim koyabilmem lazım bunları. Lan madenci, madenci. Madenci nerede? He? Gel buraya madenci. Benim işim madenciyle. Benim işim madenciyle. Madenci şöyle koyacağım. Bir de C T R L iki.
The clans unite!
Diğer madenci nerede? Diğer madenci.
Tamam şimdi. Ee, katapult yok bunlarda zaten.
Yes!
Bunlar direkt muharebeye başla abi.
We have scores to settle!
Buraya direkt dal dalın abi.
Be sure to use the maps available to assist your tactical planning, Commander.
Move! It is a reckoning!
Bunlar ne yapıyor?
We will have
Buradan da bunlara böyle dalacağım.
axes out!
Aynen bunlara da böyle yandan.
Miners!
Dalın abi.
Obey me! Pump those dwarven legs!
Şimdi dalın abi hadi.
I am the Ranking Lord! Kazook! For the Karazanko!
Tamam abi siz geliyorsunuz. Biraz daha bekleyin.
Miners!
Biraz daha bekleyin siz. Sen de dal abi.
Anu! Pump those dwarven legs!
Dalın abi. Koşun.
Shovel us, bring the down!
Şöyle bir yakından da gösterelim arkadaşlar. Böyle gözüküyorlar. Madenciler ile biraz şimdi demir toplamaya gidiyoruz abi.
The Horde of Groovy approach!
Ya Allah.
Curse!
Ya Allah. Yardırın baba. Yardırın. Okçumuz da olmadığı için bu, bu e, ordumuzda bu şekilde yapacağız şimdi.
For the High King! Anad!
Buradan böyle bir üç kanattan saldırmamız şu an bizim için çok güzel avantaj.
The enemy commands the high ground. Attack with caution, my lord.
Dikkatli saldırın diyor lordum diyor.
Miners! Move off!
Valla şu an tamam, bunları burada durdurduk. Ok at, okçu atışı yok.
Righto!
Okçu atışı yok peki.
Miners! Go!
Buraya gelin abi.
Plow through!
Ben bunlarla yukarı bir çıkayım.
Tamam, ben bunlarla bir yukarı çıkayım.
We demand blood!
Lan bana mı döndü yüzünü bunlar?
Watch it!
Lan yüzünü bana döndüler. İstediğiniz kadar dönün abicim.
Miners! Charge! Vengeance! Nothing can stop us! Pump those dwarfen legs! For the ancestor gods!
Abi siz dalın.
Victory will be ours! Kill Orcs!
Amacıma ulaştım abi. Pikeman'leri.
Move! Down! Charge! Will do!
Dalın abi.
Miners! Aye! Dwarfs, ready axes! Move now!
Biz burada bir duralım.
Let's fight!
Dalın abi.
Fight! War of vengeance!
Hadi bakalım, çok iyi direniyor abi. Şu madenciler çok iyi ya. Abi iki birimlerini oradan aldık. Stratejimiz çok güzel ilerledi arkadaşlar. Ve şimdi e, Mokoko nasıl olunur görecekler.
Muster the throng!
Evet, bizim lordumuz da şurada dursun. C T R L dört diyelim onlara. Yo, üç değil dört diyelim ona.
Miners!
Gerekirse feda edeceğiz ya buradan birilerini.
Dwarf warriors! Lord!
Evet, bakalım.
For the Karaz Ankor!
Evet, burada buraya dalacağım ben bunlarla.
For the ancestors!
Kafa kafaya bir kapışma var. Ee, şu kanatta ve bu kanatta. Hani eşit gidiyor.
Miners!
Bakalım kim kazanacak burada da.
Joey, attack!
Gonna kill him!
Hadi bakalım. Orada iki birliği tutuyoruz zaten.
We have scores to settle!
Abi tamam, kaçanlar var.
Score, Castle! Will do! We demand blood!
Abi buradan şuraya bir destek.
Dwarf warriors!
Evet, burada bir direnme var.
Let the vengeance begin!
Ama birazdan şimdi patates olacak bunlar da.
Lord of Vengeance! Axes out, lads!
Your Warriors tire, mighty lord. Their exertions dull their ability to fight. Give them time to rest, even amidst the thickest of battles.
Aynen yorul yoruluyor askerlerimiz şu an.
Bring them blood to the Groby Dwarf warriors! Miners! Vengeance!
Tepeyi ben aldım abi. Şimdi bunların tepeye gelmesi lazım.
Dwarf warriors! Move now! Miners!
Şimdi tepe artık benim.
Strike out! We will have vengeance!
Zafer abi, zafer. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Zaferimizi de aldık.
Victory will be ours!
Tamam, çok güzel arkadaşlar. Zafer bizim.
Miners!
Burayı da elde ettik.
Vengeance!
Durun abi, durun. Daha fazla saldırmayın.
Move! Now, Groby! Die!
Muhare-, muharebeyi sonlandır diyoruz. Ve savaşımızı kazanıyoruz arkadaşlar. İki savaşla, iki güzel savaşla bu bölümü de burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoya şöyle güzel bir like atmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.